Ee, Dilan'ın bu evden bir arabaya bindiği görüntüler var. Beyaz bir arabaya biniyor. Ee, o beyaz araba kimin olabilir? Ee, beyaz arabayı tanıyanlar, duyanlar da bizi arasınlar, görenler, bununla ilgili bilgisi olanlar daha doğrusu. Ee, o e, görüntüler ekranlarınıza gelsin şimdi.
Üç kere tekrarlamış. Baba beni kurtar, Oğulcan kaçırıyor.
Kaçırıldığını düşünüyorsunuz.
Evet, kaçırıldı benim kızım. Benim kızım.
Saat on altı otuz bir. Dilan kardeşiyle birlikte evden çıkıyor. Saat on altı otuz iki. İki kardeş bahçe kapısından yola çıkıyor. Saat on altı otuz iki. Yolda şüpheli bir araba beliriyor. Saat on altı otuz üç. Şüpheli araba caddeden geçiyor.
Şimdi e, bu beyaz arabanın Dilan'ın kaçmasıyla bir ilgisi olabilir mi acaba? Yani bu beyaz araba kimin arabası? Biliyor musun?
Hiçbir bilgimiz yok.
Siz evinize niye kamera yerleştirdiniz? Yoksa sizin evinizi...
Kurşunlandıktan sonra.
Ha, kurşunlandıktan, Oğulcan tarafından kurşunlandıktan sonra ne zaman oldu kurşunlama olayı?
Evimiz kurş. Evet. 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 Geçen sene kıştan oldu.
Geçen sene iyi yapmışsınız kamera taktırmakla. Bak kızın bütün görüntülerini falan hepsini ya kardeşiyle beraber çıkıyor on altı otuz birde bu Dilan'ın görüntüsü.
Evet.
Üzerinde nesi var? Bir kalsın o görüntü. Bir, bir daha dondurur musunuz lütfen? Bir kalsın.
Benim tarif ettiğim elbiseler var.
Dondurun. Dondurun görüntüyü. Dondurun. Yani üzerinde bir şey var. Örtü var. Dediğim o küpeler ben seçebiliyorum.
Evet.
Küpeler var.
Yelek var bir tane üstünde, altında etek.
Yelek var. Etek var altında.
Siyah onlardan hep.
Evet. Ee, yani çok şey bir şey, rahat bir şekilde çıkıyor. Yani bir hazırlık falan bir şey yapmamış yani.
Hiç hiç hiç.
Ama kamera olduğunu biliyor Dilan.
Evde kamera olduğunu biliyor değil mi?
Odunluğa giriyor.
Biliyor biliyor. Odunluğa giriyor. Niye giriyor?
Evet. O Dilan'ın bu tarafa geldiği yer odunluk bizim. Kömür falan koyduğumuz yer.
Niye oraya gidiyor acaba?
Hiç bilmiyorum niye gittiğini oraya.
Allah Allah ya. Oraya önceden bir, acaba bir para mara bir şey mi koymuş?
Herhalde belki de öyledir.
Bilmiyorum.
Evden peki bir şey götürdü mü hiç? Altın mı altın bir şey?
Hayır hayır hiçbir şey götürmedi. Öyle şeyi neyi yok onun. Hiçbir şey.
Ne bileyim ya, biri kandırdıysa, çünkü zihinsel engelli ya, çok kolay da ikna edilebilir diyorsun. Kandırmış olabilirler. Altın varsa evde getir demiş olabilirler.
Yok, evimizde altınımız yok.
Yok diyorsun. Tamam, ee, devam edelim şimdi o görüntü. Beyaz arabaya gelelim lütfen. Beyaz arabayı bir ekranlara getirelim. Şimdi siz bu beyaz arabaya binip, ya bu beyaz araba tanıdığınız birinin arabası değil anladığım kadarıyla.
Hayır yok.
Ha?
Bizimkilerin zaten hep açık furdacı oldukları için bizimkiler
Arabayı tanımış mı acaba? Yani bildiği bir kişiye mi ait bu araba? Ebru sen biliyor musun canım? Kuzene soruyorum ben bu soruyu Hakan. Evet hadi lütfen.
Hayır, hayır abla bilmiyorum.
Heh, söyle. Bilmiyorsun bu arabaya. Peki Oğulcan'ın böyle bir arabası var mı?
Hayır.
Bilginiz, bilginiz var mı sizin?
Hayır, Oğulcan'ın da böyle bir arabası olduğunu bilmiyorum.
Ee, Oğulcan'ı tanıyanlar, e, Tokatlı Oğulcan bu anladığım kadarıyla. Şu an Tokat'ta mı ama Çorum'da mı askerlik yapıyor yoksa bitti mi askerlik?
askerliği neyim yok şu anda.
Yok. Dolayısıyla Oğulcan'ın böyle bir arabası var mı yok mu? Akrabaları söylemez ama tanıyanlar, Tokat'ta bilenler.
Yok, ben böyle bir araba görmedim. Ben Tokat'ta gör, Tokat'tayım ama.
Yapmıştır arabayı çocuk.
Bilmiyorum, orayı bilmiyorum.
Evet yani. Peki şimdi bugün normalde aslında annesi Nermin de yayına bağlanacaktı. Nermin de biraz size öfkeli. Yani aslında biz gittik, ondan sonra şöyle istedik, şöyle yaptık, böyle yaptık. Ondan sonra sizi suçluyor Oğulcan ve ailesi. Yani Oğulcan mı kaçırdı sence Menekşe?
Ya Oğulcan'ın ağzıyla meşe satıldığı için, bir de önceki olaylarda olduğu için hedef Oğulcan'ı gösteriyor.
Ha. Hedef Oğulcan'ı gösteriyor.
Evet.
Ya şöyle şimdi Oğulcan'la, peki Ebru Oğulcan'la karısı ayrılmışlar mı gerçekten?
Vallahi abla ayrıldığını bilmiyorum. Ben biz onlarla hatta şeyi konuşmaları falan hep kestik. Keseli üç seneye yakın oluyor. Çünkü oğlan nişanlandı, evlendi, çocuk bekliyor diye duyduk. Çünkü bilmiyorum bir, yani arası bozuk olduğunu. Oğulcan'ın demesine göre babasının evine bıraktım dedi.
Peki Oğulcan tekrar, yani daha doğrusu Dilan tekrar Oğulcan'la bir araya gelmeyi istiyor muydu? Yani çünkü gittiğinde de e, Oğulcan ve üç dört kişi beni kaçırıyor yardım edin diye bir mesaj atıyor yani.
Evet.
Ee, annen Filiz senin annen mi Ebru?
Yok.
Ha,
Hayır, benim annem değil, o benim amcamın karısı.
amcanın karısı. Peki yanında mı Filiz?
Hayır, yok.
Yok. Çünkü Filiz dün akşam arıyor ve yanında bir tane kadın var. Ee, ve o kadın diyor ki şey işte kapat telefonu diyor, beni kurtarın diyor Dilan. Çünkü o kişiyi acaba seni aramıyor da niye yengeni arıyor, Filiz'i arıyor? Neden sizi aramıyor?
Kime ulaşırsa eli çabuk, kime şey yaparsa onu arıyor.
Öyle mi Ebru sence?
Vallahi orasını ben fazla bilmiyorum. Abla da yani arasa işte yengemi de arardı, beni de arardı. Neden direkt o aklına o numara geldi de? Belki aklına direkt o numara geldiği için aramış olabilir. Hangi, mesela birini arayayım direkt ona canımı atayım demek istemiştir.
Peki Dilan çok çabuk kolay ikna edilebilir mi? Nasıl bir çocuk, nasıl bir kız?
Abla benim kuzenim yüzde ellisi inzel engelli olduğu için benim kuzenim şimdi kar- dünyanın en kötü insanı bile olsa karşısına geç. iki dakika üç dakika iyiliğini anlat, direkt kanan bir insandır. Yani gel şuraya gidelim de gider. Yani Instagram üzerinde, hesap üzerinde kimi görürse görsün konuşan bir kız. Konuşma desem bile konuşan, hesaplarını bana vermez, açmaz. Hikayelerini benden gizler. Yani öyle benim kuzenimi çok tez kandırırlar. Bir de abla bizim benim kuzenimle benim aramda bir şifre vardır. Ee, bu kaçmadan önce bile, önceden bile bacı ben öksürdüğüm zaman ya da ben derdim öksürdüğüm zaman anne yanımda ya biri var ya da benim başım belada ya da zor durumdayım. Ama bu kızla konuştuğumuzda görüntülü kaçtığından sonra aradı bizi ya.
Evet. Hı hı.
Evet, o zaman aradığında bu kızla bir şey sorduk. Neredesin Dilan dedik. Durdu durdu düşündü, sonra öksürdü. İki defa aralıklı öksürdü. Yani bu kız zor durumda. Bu kız kendi isteğiyle durmuyor. Kendi isteğiyle gitmiş olsa bile sonradan ya kurtulmak istedi ama kurtulamıyor ellerinden. Ortaya çıkartmıyorlar bu kızı.
Aranızda öyle şifreler var. Öksürüyorsunuz. Başka ne var?
Var.
Şifreniz ne?
Başka bir şeyimiz yok. Ya öksürüyoruz. Benim yanımda o beni aradığı zaman, benim yanımda biri olduğu zaman ben öksürürdüm. Yani bir şey söyleme diye. Onun yanında biri oldu mu o öksürürdü. Yani bir şey söyleme diye.
Peki e, yani biz dün önceki gün yayın yaptığımızda sizi görüntülü arıyor ve diyor ki işte e, ben iyiyim diyor. Boynunda da bir altın var sözüm ona. O görüntülü aradığı sırada sen orada mıydın Ebru?
Evet evet zaten görüntü aradı. E, Bacım nerede dedi. Zaten direkt sordu beni. Ondan sonra ben aldım. Bacı ben buradayım dedim. Neredesin sen dedim. Bize dedim kefen fotoğrafları falan attılar dedim. Öldün sandık dedim. Yok bacı dedi, iyiyim dedi. Hatta bir göz biraz göz değişikleri vardı. Öksürme yaptı. Benimle konuştu. iki üç defa beni sordu.
Allah Allah.